Selamlar, hoş geldiniz Başak Burcu. Sefalar getirdiniz kanalımıza. Umarım iyisiniz. Evet, şimdi haftalık bakımınızla devam ediyoruz. Bir bakalım haftanızda neler var. Hemen şöyle dışarıda ben çok güzel bir kuş görüyorum ama gagası falan birazcık penguenimsi. Uzak yollardan, uzak yerlerden haber bekliyor olabilirsin. Birazcık ağaç kakanımsı da gelmiş ama şimdi bu iş kariyer adına belki bir haberi de içerir ama daha çok uzaktan beklediğin bir kişiyle bir yerle alakalı bir haber. Evet, böyle. Biraz gaga tarzı. Gagası falan ağaç kakan gibi, duruşu biraz penguenimsi. İki çeşidine de yordum sizler için. Kalbi kapatmışsın. Şöyle bir yuvarlak halka içerisine aldığın bir kalbin, sıkıştırdığın bir kalbin var. Aslında kalp dolup taşmak istiyor ama müdahale ediyorsun gibi. Belki geçerli müdahalelerin var. Yerli ve gerektiği gibi müdahalelerin var. O açıdan biraz buraya kısılması, sıkılması sıkıntı mı? Değil. Hatta ilerleyen bir dönem için daha iyi kararlar almana vesile olacak kalbi baskılayışın. Yani belki hep duygusal olmayabilirsin. Hep duygusal kararlar, hep iyi niyette, tabii iyi niyetinden sual olunmaz ama hani öyle söyleyeyim. Yani gerektiği zaman da bir ters tarafını göstermen gerekiyor belki. Ya da öyle değil, artık böyle yapman gerekiyor belki gibi hissettim. Onun için burada bir dur demişsin kalbine. Gidişat zaten biraz kaos, birazcık böyle rüzgarlı gibi. Tam netliği sağlayamadığın şeyler, tam kalbe oturmayan şeyler, biraz yanar döner durumlar olduğu için sen de bu genel gidişatı bu şekilde değiştirmeyi planlıyorsun. Ama onun haricinde ne var biliyor musunuz? Tamam, bu gidişat böyle olabilir, olmayabilir, artık orası muamma belki. Şimdi gördüğüm kadarıyla burada devasa bir kuşun var. Gagası burada. Şöyle bembeyaz bir kuş. Bakın kuş burada içindeki o kaosu, kanatlarında hep kaos, hep bir değişim belki. Senin istemediğin türde gelişmeler belki. Ama bu devasa kuş sanki bir yere yolculuğunun başlayacağını söylüyor. Aslında senin bu kaosu, bu depdebe mi derler, ne derler? Bu kaos, bu karmaşayı yaşamanın tek sebebi yani buymuş dedirtecek bir şey. Çünkü bu çok tertemiz ve kocaman bir kuş. Her şeyin üzerinde büyük bir görsel olarak çıkan bir kuş.
Yani vardır bir sebebi derler ya. Şu an sen algılayamıyor olabilirsin. Şu an sen olumsuz yorumluyor olabilirsin. Kendi kendine bir kalıplara sıkıştırmış olabilirsin ama bunun da sebebi buymuş diyeceksin. Koca devasa bir kuş var. Değişim havada. Yaşanmışlıklar her ne olursa olsun bundan sonrası için farklılaşan durumlar söz konusu olabilir. Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. Bir çatı altına iki kişi kafasını sokmuş ama çatıyı tutan herhangi bir şey yok. Gene iki kişi tutuyor. Demek ki senin ilişki veya bir takım iş durumların sallantıda olabilir. Bu sallantıyı geçirmek adına çalışmalar başlayacak gibi. Daha uygun zeminlere çekmeye çalışacaksın olayını. MCA harfiyle alakalı, MCA F harfiyle alakalı E de var. Bir kimseyle alakalı bir, yani bu bir kimse ise bir iletişim, bir yerse orayla iletişim gibi. Gündeminizde bu harfleriniz daha çok bu kişi veya bu yer. Bir de buraya düştü kısmetiniz. Çoğalıyor, bollaşıyor gibi. Evet, şöyle bir süzdüreyim. Mis gibi bir akışın var. Sonuna kadar da gelmeye hazır bu akış. İnanarak başlayacağım bir şey. Kalbini yine burada muhafaza altına almışsın ama burada çok ince, zayıf yapıda çıkmış kalbin. Şimdi inanmadığın bir başlangıç da yapabilirsin. Çok içten gelmeyerek ya da aslında böyle değil de şöyle hissettirdi. Bu da olabilirdi. Şöyle bir şey. Yani kalbin bir durum karşısında yenik düşecek. Gene kalbini açacaksın. Burada bastırmıştın ya, kıstırmıştın ya. Bazı duyguları, hissiyatları, bazı yaşanabilecek ama yaşanmasına müsaade etmediğin şeyleri. Sanki burada o yapıyı yine ince bir şeyin içerisine almışsın fakat yani yine kalpten davranacaksın gibi. Yine duygularla bir yola çıkacaksın gibi. Kazandırır, kaybettirir bilemem. Genel gidişata göre kalbini koyarak yine yapacağım bir şey. Yani bunu muhafaza edemeyeceksin daha fazla. Öyle gibi, böyle bir şey. Böyle bir şey hissettim. İki sevgili buluşuyor. İki sevgili de olabilir. İki birbirini seven kimse de. Tek beden olmuşlar. Kafalar burada. Biri eril, biri dişil olarak çıktı ama. Onu da söyleyeyim.
Küçük bir asker gibi de çıktınız burada. Savaşçı yönlerinizi birazcık açığa çıkaracaksınız. Yer yer mücadeleci, yer yerde o mücadele neyse ondan vazgeçme değil de yer yerde böyle bir salı vereceksiniz kendinizi gibi. Ya demek ki uygun buldukların için mücadele, uygun bulmadıkların için de şöyle bir boş vermiştik. Seni kendine getirecek, iyi hissettirecek. Peki tarot yapalım haydi. <clears throat> Şu <clears throat> baskılama evresinden bahsetmiştik zaten bakın. Burada <clears throat> kalbini elleri arasına alan, kalbini elinde tutan bir bayan çıktı. Bakın baskılamaktan da bahsetmiş. Sanki bir kamufle enerjisi de var. İşte tam dediğimiz noktada orayı bozduk mu? Hayır, bozmamışız. Çok güzel. Bakar mısınız? Şuradaki yapının aynısı. Kalp ortada muhafaza ediliyor. Birazcık siz bastırıyor da olabilirsiniz. Ben karşı tarafın enerjisi için çektim ama ortak bir yerden de geçiyor olabilir.
Yer yer bir şeylerle, birileriyle ya da kendinle çatışır vaziyettesin. Ama değnek beşlisinde rakiplerin varoluşu, rekabetçi halinde söz konusu. Birazcık labirent etkisi gösteren olayın sana bıkkınlık vermiş gibi. Birazcık hayattan hep aynı dönütleri almak, o kişilerden, o durumlardan hep aynı şekli almak, hep aynı şekle bürünen şeylerden dolayı bir bıkkınlık gelmiş gibi size. Şimdi böyle bir bıkkınlık gelmiş gibi size. Devamını görmek isteyeceğin şeyler var. Aslında neticeye kavuşturacağın bir takım durumlar istiyorsun. Yani bu labirent etkisinden çıkmak istiyorsun. Daha kalıcı, daha doğru, daha yerinde enerjiler görmek istiyorsun gibi. Yeni bir duruma da hazırsın. Yeniden doğmak istiyor bu kalp, bu düşünceler. Siz yani tam anlamıyla bir böyle canlanmak, bir kendini hazır hissettiğin noktada geçişler yapmak istiyor gibisiniz. Kanatlarını açmışsın. Yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir durum seni kendine getirecek başka sebepler yeniden doğmana vesile olacak gibi. Rahat hissetmek, yol aldığını hissetmek, mesafe kat etmek var bakın. Yani bu hazır hissettiğin durumu başlatacak olabilirsin. Yeni bir hayat gibi. Ama orada mesafe kat ettiğini göreceksin. Labirent etkisi yok. Pişmanlığın var bu arada. Pişmanlıklar var. Bir şeyin cazibesi altında kalmak, belki tutkuyla, arzuyla, kalbindeki isteklerle yaklaşmak seni yanıltmış olabilir. İşte onu muhafaza etme halin vardı ya, baskılama halin. Ama bu her durum için geçerli değil. Neden? Uygun zeminler geldiği zaman, sen bu kalbi ortaya koyduğun zaman, doğru kişiyle, doğru yerde bulunduğun zaman mesafe kat etmiş olarak da hissedeceksin o kalbi ortaya koyduğun zaman. Boşa gidecek bir şey yok. Kupa onlusu tamamla, tamamlanma, evlenme, ev yuva kurma, birlikte olma, beraberlik, bunlar adına uygun dönemler. Evet, barış çubukları da uzatılmış. Biri sizinle barışmak isteyecek olabilir. Sana karşı hislerimi baskılamaya çalışıyorum. Kendini bir geri çeken bir taraf olabilir. Aslında siz tam her şeye kendinizi hazır hissetmişken karşı tarafın atak yapmaması, hep böyle bir geri çekilmesi, bir var bir yok. Hatta bir var bir yok da değil, sessiz de hep. Bu enerjisi birazcık sizi belki beklemeye alması, keyifsiz bırakmış gibi sizi.
Dalgalanmalar yaşıyor gibisiniz biraz. Ama burada barışmak var. Dünya evine girmek var. O hislerin açığa çıkması var. Ve iki kişinin keyifli buluşması, sohbeti, muhabbeti olabilir. Pişmanlıklar bitiyor gibi bir de. Bunları gösteren kartlarımız geldi. Yani biraz da bu ilişki için çatışma halindesin kendine. Yani bu kişiye şans vermeli miydim? Ya da bu işin içinde olmalı mıydım? Bu kişi doğru kişi mi? Yani bu sorgular, sualler bitiyor diyebiliriz. Evet. Oğlak Burcu olarak gözüküyor. Bir de Başak Burcu olarak gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.